Fotoğrafı yapmaya çalışıyorum. Azıcık öğrendim diyebilirim. Yani tabii ki herkes önce yani biraz böyle bakar falan. Yani izler falan. Herkes öyle öğrenmiştir diye tahmin ediyorum. İlk başta arkadaşlar şu beyazlıkları siliyoruz. O kadar da güzel yapamıyorum ben arkadaşlar nedense. Yani herkes yapa yapa öğrenir. Azıcık yapabiliyorum ama çok az ama çok az. Şöyle. Bakın arkadaşlar çok fena siliyorum. Tam özel bölgesinde beyazlık olmuş. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Çok kötü siliyorum ben arkadaşlar. Yani kapak fotoğrafı mı yap? Bunun adı kapak fotoğrafı mı? Edit mi ne bileyim ben. Edit CapCut'ta yapılıyor diye biliyordum. Saçımıza ne olmuş? Hı. Done ediyoruz, save ediyoruz arkadaşlar. Done ediyoruz, default
My love, you,
Tamam. Sonra arkadaşlar fotoğraflara giriyoruz. Bakın gelmiş. Tam şöyle bir şey yaptım ben. <laughs> Çok kötü oldu. Böyle. Ama bakın bunun özel bir yanı. <laughs> O da öyle mi diye bakacağım şimdi. Hı, bu öyle değil. Bu öyle ama bu da öyle değil. Bakın arkadaşlar bunu buraya ekledim. <laughs> Çok kötü oldu. Neyse. E sonra ipe giriyoruz. Ben burada zaten bir tane yapmıştım. Ona şimdi devam edeceğim. Sonra şey yapacağım. Arkadaşlar ilk ben şuradan biraz kırmızı alacağım. Kırmızı gibi bir şey işte. Fırça niye boyamıyor be ya? Tamam. E, bu kadar da dememiştik herhalde be. Şimdi arkadaşlar çok iğrenç bir şeyle karşılaşacaksınız. Yani dediğim gibi yeni yapıyorum diye. Tamam, şimdi silgiyle bunu sileceğiz. Bakın hiç güzel olmadı. Aa, oldu aslında. Şöyle silelim arkadaşlar. Bakın sildik şöyle. Tamam. Sildik sildik. Şimdi sıkıntı yok arkadaşlar. İki. İşte fotoğraf var. Fotoğraflardan bir tanesini seçiyoruz işte. İşte ben bunu yanlışlıkla yaptım bu arada. Çünkü başka bir tane vardı arkadaşlar. Bakın bu. Bakın. Arkadaşlar şuradan Pepex derseniz kıyafeti o şeyinize göre algılabiliyor. Yani düzeltiyor. Sonra arkadaşlar Şurada bir yerde bir şey olması lazım. Bekleyin. Göstereceğim onu size. Şunu bir yapalım. Tamam. Sonra şuraya tıklıyorsunuz. Sonra sizi gene buraya atıyor. Sonra gene bunu tıklıyorsunuz. Biraz hata oluştu. Çok özür dilerim. Şurada bir yerde bir tane bir şey olması gerekti. Heh, şurada. İptal diyorsunuz. Sonra şuradan tıklıyorsunuz. üç oldu bende, size iki olacak. Üçüncü defa yaptım da çünkü. Şuradan kırmızıyı alalım. Azıcık pembe alalım bence. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Azıcık şöyle yapıyorsunuz. Şurada böyle alıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Niye boyanmıyor? Silgi değişti çünkü. Niye ben de böyle alıyorum? Neyse, silgimiz var ama. Ben de nedense bu şekillerde olmuyor arkadaşlar. Bir dakika, o şeyler silinmesin ya. Neyse. Silelim, tamam.
Kim o?
Kesin Efe'nin arkadaşlarıyla kavga. Efe'nin arkadaşlarıyla kavga mı etti acaba? Hı. Sonracığıma buna tıklıyoruz. Dört oldu ben. Neyse. Silgi niye çalışmıyor be? Silgiyi o kadar çok kullanmışız ki. Silgi çalışmıyor.
Efe. Hadi gir.
Bunlar niye silinmiyor ya? Şu şey hiç silinmiyor arkadaşlar.
Ne oldu gene? Allah'ım yarabbim. Hadi. Yani bu saatte dedik sana.
Galerim diyoruz.
O ayakkabıları da şimdi al.
Ben burada birçok şey yaptım.
Onları şeyde düğünde giyeceksin.
Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Resmi yerleştiriyoruz. Buradan yaptığımız, yani bunu seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. İptal diyoruz. Arka planı kaldırmaya gerek yok. Şimdi bir diyor buradan. Bakın gördüğünüz gibi. Ben birkaç kez yaptığım için bende öyle olmadı aşklar. Şimdi arkadaşlar hemen bunu şey yapıyoruz. Bir dakika, ben size bir şey yapmayı göstermedim. Sen bunu nasıl yaptın? Bizde böyle değil diyorsunuz şu anlık. Evet, farkındayım çünkü şu anlık hata bende. Şimdi şunu bir şöyle... Ay anana.
Ben de yeni öğrendiğim için ben de o kadar güzel yapamıyorum. Size öğretmek için yapıyorum, aşk olayım. Neyse şimdi nereye gidiyorduk? Ha, geri buraya geliyoruz arkadaşlar.
I'm just two
I'm just two steps away from completing my Salad and Go flavor passport.
Arkadaşlar dedim yazdıktaki altta.
Come with me
Come with me as I grab my Caesar and Greek salad.
So Salad
So Salad and Go is running a sweepstake until June thirtieth.
Artık.
Where you can win your dream vacation.
Yabancı olmadığınız için
If I win, I'm a thousand percent going Rocky Ridge. It's my favorite place in the world.
It only
It only takes six salads and seven weeks to enter.
Grab your
Grab your passport at any location and visit salad and go dot com slash passport for more details.
Yapı şikayet etmemek amacıyla sıkılayalım. Arkadaşlar sonra resme yok yok pardon yanlış bastım. Stop Identity'ye. Sonra buraya geliyoruz. Şuradan birinciye tıklarsınız direkt. Bakın ben size tamamen öğreteceğim, siz merak etmeyin. Hmm, şimdi şöyle alıyoruz. Şöyle bakın bu benimki. Done ediyoruz. Hmm. Delireceğim şimdi. Tamam. Bakın bu gidiyor nedense. Allah'ım ya Rabbim, şurada bir çıkalım. Şöyle. Tamam ben şimdilik bunu yapayım sizin için. Bakın sonra done ediyoruz. Save ediyoruz. Done, save, done, save. Sonra böyle şey geliyor zaten. Sonra durun arkadaşlar. Pinterest'ten şuraya Toca Life. Yok yanlış yaptım ben yanlış. Toca Life kıyafet yazıyoruz. Biraz değişik yazım oldu sanki. Benim çok internet çekmediği için olmuyor. Toca Life kıyafet. İşte çıkar işte arkadaşlar. Oradan bakın mesela bu falan. Bundan seçebilirsiniz yani. Ay bu kız ne kadar tatlı. Oy ya çok tatlı. Kendimden büyük kişilere tatlı demem. <laughs> Çok garip değil mi? Mesela ben sonra bunu kullanacağım mesela. Sonra bunu falan. İşte öyle öyle kullanacağız. Ben devam edeyim önce. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Şimdi tıklıyoruz. Şimdi siyah aldım. Şimdi gene abartılı olacak sanki. Şunu alalım. Bakın. Böyle yapıyoruz işte. Eğer kirpikleriniz benim gibiyse yapın ama benim gibi değilse yapmayın. Yapmak zorunda değilsiniz zaten yani. İsterseniz diye ben gösteriyorum. Şimdi ben gruba attım ya zaten Simay görsün falan. Hiç görün diye. Onu öğretiyorum yani. Yanlış anlamayın. Kıskandırmak için değil. Sonra arkadaşlar saçınızın şuradan rengini alıyorsunuz. Şöyle aldınız. Şöyle yapıyoruz. Evet.
Kalbinlerimiz. Buradan şey, ben de pembe renk, kırmızı renk falan yok diyorlar ya. Onu da yapabilirsiniz buradan. Varmış. Kazandım falan filan diye. Yapabilirsiniz yani. Ben sadece size öğretiyorum. Kıskandırmak için değil. Zaten kıskandırsam videonun falan atmazdım yani. Şöyle oldu arkadaşlar. Aşırı beğendim. Galerinize atmak istiyorsanız, ay yoruldum valla. Şuna tıklıyorsunuz. Fotoğrafları kaydediyorsunuz. Okey diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, bir bakıyorsunuz fotoğrafları kaydedilmiş.